Hepinize yeni P U B G Mobile videosundan selamlar arkadaşlar. Ben Luffy. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de sadece etkinlik lootlarıyla win almaya çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Şimdi iniş yapıyoruz. Evet, bir sürü kişi geldi ve ben erken indim. Şimdi hızlıca hadi. Fazla adam var. Evet, bir kişi bayılttım, hemen şu silahlarını almam lazım. Kilim çalındı ama şu A K'yi alayım. İki mermi kaldı. Bot. Bay bay. Arkadaşlar hemen yeleği ve mermi de değiştirelim. Hızlı başladık. Çok güzel oynayamadım. Evet, adam geldi. Kesti biri. Kim kesti bilmiyorum. Evet, birisi molotof attı. Evet, bu attı değil mi? İntikam. Yani vuramadı bile. Bundan U M P'yi alayım hemen. Bekliyorum, gel bakalım. Nereye indi adam? Bir kişi daha geliyor. Ekran otomatik. Yere dokunduğumda yere eğiliyor. Onun ayarını nasıl yapıyoruz bilmiyorum. Kusura bakmayın. Neyse, devam. Nerede adam? Adam taradı ya. M dördü aldım sandım. M dörtle vursaydım almıştım. Neyse arkadaşlar, başka loot alma şansım olmadığı için geri gidiyorum buraya. Ee, yanlış yere indim. Tam ortaya. Neyse, sıkıntı yok. Kimse gözükmüyor burada. Avga alalım hemen.
Ses kasamıyorum. Adam yok. Biri var. Fişek. Sağda. on kişi var arkadaşlar ben hariç. Evet, işaret fişeği buldum. Allah. Fişeği kim attı? Şu burgeri yiyelim hemen. O adam kesin geri atlayacak. Mermilerimizi hemen ayarlayayım. Adam mı geliyor sağdan? Allah sekme. Evet, A S L'ci yendim. Şu an beş kilim var. Loot'um çok da iyi değil. Aa, intikam almışım. Lan. Lan bu ne, fişek aldım. M yirmi dört gördüm. M yirmi dördü alsam mı? Alacağım. Kim nerede sıktı? Ha, gördüm. Güzel. Kilim çalmadan hemen çekeyim. Ve M yirmi dördümü alayım.
Yapma ya. Öldüm. Evet arkadaşlar, yeni tura başlayalım. Tekrardan ortaya iniyorum. Ve bir sürü kişi ortaya geliyor gördüm. Şimdi, lan yanlışlıkla tam en ortaya geçtim ölmek için. Şu sandık. Ee, ne yapıyor bu? Asıl ben ne yapıyorum? Gerçek soru bu olmalı. Ne vurabiliyorum ne şey yapabiliyorum şu an. Yanlışlıkla yere vurup duruyorum. Şu ayarları da bir yapayım birazdan. Her yerden sıkıyorlar şu an. Adam var. Eee lan lazer dürbün çıksa bari, o ne lan? Bomba yedim. Bu mu attı bombayı bana bilmiyorum. E bir bomba daha yedim. Lan ölüyorum. Adam geldi, red zone da bende. Ne yapayım ki ben şimdi? Canım az, şeyim az. Canım az olmasa almıştım.
Şu an arkadaşlar kötü oynuyorum. Kusura bakmayın. Ee, nereden? Nerede? Ha, ee, win alamadım. Win alamadım arkadaşlar. Challenge iptal oldu. Ama yine de videoyu o kadar çektim. Yani bir sürü video çektim. O kadar sayısızca video çektim. Elimden gelen bu. Ben bu kadar yapabiliyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kötü oynuyorum. Saygı duyarsınız inşallah. Yani yorumlara bakmak da istemiyorum. Yani yorum atan olursa. Bugünkü videom bu kadardı. Bu tarz içerikler için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum dostlarım. Hoşça kalın, takipte kalın.